Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden muhteşem kareler geldi. Çiftimizin photoshoplu karelerini arkadaşlar ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.